Burada olmamızın vesilesi, böyle güzel fikirlerin babası, bizim tanışmamıza Lüleburgaz Belediyesi ile vesile olan o güzel insan, Belediye Başkanımız Sayın Emin Halebak. Efendim, sahneye bekliyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, çok değerli İl Genel Meclis üyelerim, çok değerli belediye meclis üyelerim, bütün çevremizdeki ilçelerden gelmiş olan, beldelerden gelmiş olan çok değerli belediye başkanlarım, Lüleburgaz'daki esnaf odalarımız, sivil toplum örgütlerimiz, kadın dernekleri, hepsi. Ama ben bütün bunlarla birlikte her zaman hitap ettiğim şekilde hitap etmek istiyorum. Güzel ve zarif hanımefendiler, yakışıklı ve centilmen beyefendiler. İyi akşamlar diliyorum. yedi sekiz tane kadından sonra çıktığımı fark ettiniz mi? Ne kadar zor bir sürecin içerisinden geçtiğimizde mutlaka fark etmişsinizdir. Tabii ki Lüleburgaz'da yaşamaktan mutlu olduğumuz kenti yaratalım dedik. Bunun için mücadele ettik. Bir ara baktık ki Nalas bir çağrı yapmış. Güneydoğu Avrupa Yerel Yönetimler Birliği. Kadın farkındalığı, şu bu. Onunla ilgili ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz gibi bir şey. Onlara bir rapor hazırlığı, proje hazırlığına girmiş çok sevgili Kevser ve e, Reşide Hanım. Bana geldiler. Biz buraya müracaat etmek istiyoruz. Peki, edelim. Dediler bizim elimizde bazı rakamlar var, onu sizinle paylaşabilir miyiz? Buyurun. Lüleburgaz Belediyesi Başkan Yardımcısı ve daire müdürleri düzeyinde yüzde altmış kadınlar tarafından yönetiliyor. Ne? Nasıl olmuş bu iş? Ben seçildiğimde ne kadardı bu rakam? Sıfır. Çok ciddi bir hata yaptım anladım ama işten geçmişti. Üstelik Lüleburgaz Belediyesi'nin kadın meclis üyesi sayısı Türkiye ortalamasının altı katı. Olağanüstü güzel bir şeydi. Kent Konseyi Başkanımız kadın. Sivil toplum örgütlerinde kadınlar var. İş hayatında kadınlar var. Lüleburgaz'da kadınlar her şeyin içerisinde var. Ve Lüleburgaz'da kadınlar ve erkekler eşit olarak yaşamı paylaşıyorlar, büyütüyorlar, büyütüyorlar ve mutlu olmanın yollarını arıyorlar. Peki başka taraflara baktığımızda nasıldı? Her akşam televizyonlarda görüyoruz ki ülkemin birçok yerinde kadın cinayetleri ve kadına şiddet, en sonunda iki gün önce Kırklareli'ndeydi, hiç olmayacak bir şey. Var.
Bizde bu neden yok kısmını toplumumuzdaki kadınların var olduğu noktayla ancak izah edip anlatabilirdik. O nedenle bunu kendi aramızda konuştuk, meclisimizde konuştuk. Asıl anlatılması gereken, duyurulması gereken, yani birçok sivil toplum örgütünün, resmi kurumların, belediyelerin ülkemin birçok yerinde yaptığı kadınlarla ilgili toplantılar oluyor. Kadınlar çiçektir, böcektir, kadınları sevelim, sulayalım. Evet. Peki kadın nerede? Kadın yok. Ama burada kadın var ve gerçek örnek burası. O zaman bunu başka yerlere biz duyurmalıyız ki, başka yerler bunu uygulayabilmeli ki kadın şiddeti son bulsun. Kadın cinayetleri son bulsun ve önemlisi benim güzel ülkem çağdaş medeniyetler seviyesinin üzerine çıkabilsin. Nasıl olabilir ki bir toplumun yarısını yok sayarak o toplumu ileriye götüreceğiz? Nasıl olacak ki toplumun yarısını yere çakarak diğer yarısını göklere uçuracağız? Bunlar mümkün değil. Bunu yapabilmek, bunu aşabilmek ancak el birliğiyle yan yana omuz omuza yapabileceğimiz şeydi. Bu bize mutluluk veriyordu, gurur veriyordu. Lüleburgaz'daki bu tablo hakikaten Ulu Önder Atatürk'ün özlediği bir tabloydu. Biz ülkemin her tarafına bunu duyurmalıydık. Tabii bütün işlerde olduğu gibi, Lüleburgaz'da belediye olarak yaptığımız tüm işlerde olduğu gibi benim bunu tek başına veya bir irade belirterek kadın yılını kutlayalım, çeşitli etkinlikler yapalım diyerek yapabilme şansımın olmadığını gayet iyi biliyorum. Zaten bunu da bana bırakmadılar. Bugün bu salona geldiniz. Ben de ilk defa neler olduğunu burada görüyorum. Programı ben de burada görüyorum. Neler yapılıyor burada görüyorum. Benden bile gizli bir çalışma yürütüyorlar. İyi de yapıyorlar. Bizim için sürpriz oluyor. Çünkü birçok zaman ben muhalefet ediyorum bir erkek olarak. Kadının bin yılı başlıyor. üç bin on beşe kadar tatile gireceğiz. Bu kolay bir iş değil. Erkekler adına da mücadele etmem gerektiğini biliyorum. Onlar da bana oy veriyor, destek veriyor ama sonuç itibariyle biz paçayı kaptırdık. Bu hikaye şu ana kadar böyle geldi. Birçok çalışma arkadaşım olağanüstü güzel sunumlarla bunları size anlattılar. Ben önce Kevser Hanım'a, başkan yardımcıma teşekkür etmek istiyorum ve ayağa kalkmasını istiyorum. Onunla beraber bugüne kadar gece gündüz demeden çalışan kadın daire müdürlerimin ayağa kalkmasını istiyorum.
Onlara bütün bu işlerde destek olup karar mekanizmalarında tereddüt etmeden evet diyen kadın meclis üyelerimin ayağa kalkmasını istiyorum. Onlara bu dayanışma içerisinde siyaset alanında var olan il genel meclis üyelerimiz var. Kırklareli'nin üç il genel meclis üyesinin kadın iki tanesi Lüleburgaz'dan, onları ayağa davet ediyorum. Kent konseyimizin kadın başkanını ve kadınlar kolunu ben ayağa kaldırmaya davet ediyorum. Siyasi partilerimizin kadın kolları var. Onları ayağa davet etmek istiyorum. Geçmiş dönem kadın meclis üyelerimiz var. Onları ayağa kaldırmaya davet ediyorum. Velhasıl kelam, ben bu salonda bulunan tüm kadınları ayağa kalkmaya davet ediyorum. Oturmayın. Madem oturacaktınız bunu neye başlattınız? Ve onları alkışlıyorum. Bu yetmez. Asıl Lüleburgaz'da alkışlasın, alkışlanması gereken bu kadınlara destek veren erkekleri de ben ayağa kalkmaya davet ediyorum ve onları... Evet, biz Lüleburgaz'da kadınıyla erkeği, cinsiyet ayrımını ortadan kaldıracak her türlü çalışmayı yapmaya hazırız. Bunun için bu akşam buraya toplandık. Bir kıvılcımı yakıyoruz, alev topu olarak her tarafa yayılsın diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun.